İlgi alakayla karşıladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şu anda Şenel Bey'in hanedanındayız. Ayrıca dernek başkan yardımcımız Ünsal Altan Bey'e ben sözü veriyorum. Evet başkanım, buyurun.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Çekim arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Yasin Barlas yine bizimle birlikte bugün. Hoş geldiniz diyorum Yasin'ciğim. Niye öyle uzak duruyorsun kardeş? <laughs> Biz sıcakkanlı insanlarız ya. Öyle uzak durma, şöyle yanaş. Hani dünkü çekimlerde zaten siz başkanım özellikle bizzat ilgilendiniz. Ben Geminderesi adına da, bütün Geminderesi adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bak,
Aksu Köyü olarak da biz Geminderesi'nin içinde kurulduğu günden bugüne kadar zaten mevcut şekilde varız.
ayıp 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 oğlum. Sigara içilmez ya. Ha. Ha, telefon edeceğim sana.
Katkılarını sunuyorlar.
Bak telefon al, al sen onu.
Yarın ne biliyorsunuz ki Köse Dağı, onun hazırlıklarını şu an yapıyoruz.
Evet, inşallah.
Köyde sağ olsun komşularla birlikte. Kısmet olursa yarın da Köse Dağı'da mevlütümüzü okuyacağız, ziyaretimiz yapılacak. Ben bu arada bugünkü şehitlerimiz için de Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün hem ailelerin hem de bütün milletimizin başı sağ olsun diyorum.
Amin.
Üzücü bir gün. Ayrıca bugün bir Berat Kandilimiz var bu gece. Berat Kandili münasebetiyle de bütün Geminderesi'nin, bütün İslam aleminin Berat Kandilini de kutluyorum.
İslam alemi.
Umarım ki bu etkinliklerimiz kazasız belasız, gayet güzel, birlik beraberlik içinde pazar günü son şeyini de Soğan Ovası'nda noktalayarak inşallah bitireceğiz başkanım.
İnşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah.
Ben bir kere daha size çok teşekkür ediyorum. Emeğinizden, katkınızdan, mücadelenizden dolayı.
Biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Ünsal Bey. Evet hocam. Bugün cemaatimiz çok kalabalıktı. Bizlere de nasip oldu. Burada kıldık. Sizlerin düşünce ve görüşlerini alalım hocam.
Öncelikle teşekkür ediyorum. İstanbul'da böyle bir şeyin kurulmasında emeği geçen, derneğin kuruluşundan emeği geçen tüm insanlara teşekkür ediyoruz. Birlikten her zaman kuvvet doğar ve gurbet ellerde de insanlar da birbirlerini birlik oldukları halde çok güçlükleri çok kolaylıkla başarabilirler. Ve aynı zamanda gurbeti köyle buluşturma neticesinde de böyle bir etkinlik düzenlemiş olmanızdan dolayı ayrıyeten sizlere teşekkür ediyorum. Bizler o kadar yaşlı değiliz ama bizler yaşlı olarak kendime addediyorum. Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zamanı geriden gelen nesillere örnek oluyor ve onlar da birbirlerine kaynaşmasının ne kadar önemli olduğunu idrak ediyorlar.
Evet hocam.
Dinimizde de zaten birlik olmamız tavsiye ediliyor. Bu inşallah bu teşebbüslerimiz hep hayır işlerde olur ve bu birlikteliğimiz de devamlı olarak sürer. İnşallah bizden sonraki gelecek nesiller de bu etkinlikleri, bu derneğin çalışmalarını ve çeşitli yapılan etkinlikleri daha geliştirerek topluma, millete daha faydalı olurlar diyerek teşekkür ediyorum.
Evinde misafir etti bugün. Ağırladılar bizleri.
Evet Şenel abi.
Şenel abime ben çok teşekkür ediyorum bu anlamda.
Ben de size teşekkür ederim abi.
Ayrıca hısmım oluyor kendisi.
Müdürüm.
Çok güzel. Böyle bir hısmınız olduğu için çok şanslısınız.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sizin de ayağınıza sağlık abi. Size teşekkür ettim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Torunlar bunlar herhalde.
Evet.
Evet.
Maşallah maşallah. Allah bağışlasın.
Sağ olun, beni mutlu ettiniz buraya geldiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Bas.
İstanbul'dan geliyoruz. Ben dernek başkanıyım.
Geminderesi Dernek Başkanı.
Nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin. Sen hangi köyün kızısın?
Ben Çanakkale Gemideresi'ne.
Geminderesi'nin kızısın. Bak bizim kızımızsın.
Ekmek yapıyoruz, çükerikli yapıyoruz, Aksu köyünün fırını.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'an hakim inneke leminel mursalin.
Amin.
Ele sıratıl müstakim tenzizel azizir rahim.
Ha. Oğul geldi.
Litinzire gaymen ma unzire aben fehim gafilun.
Sabah azan okur abi.
Lekad hakkal kavle le ekserim fehim la yu'minun. İnna cealna fi anaqihim eğlalen fehiye ilel ezgali fehim mukmahun. Fecalna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynahum fehim la yubsirun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Ana.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Bak seni görmeye gelmişler.
Nasılsın anne?
Seni görmeye gelmişler seni.
Hoş geldin, sabah demişler.
Buralar duymuyor.
Maşallah iyisin.
Bizim memleketimiz sağ olun.
He he, bizim.
Allah hepinize de hayırlı ömür versin, hayırlı huzur versin.
Amin. Size de. Amin.
Ailelerinizden geri koymasın, çoluğunuza çocuğunuza hayırlı şey versin.
Amin. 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 Amin.
Ömür versin, siz de, sizlere de ne verir.
Başkanım 100 yaşının üzerinde. Yüzü geçti.
Maşallah, maşallah.
Hep
Allah'ım hayırlı, uzun, sağlıklı ömür versin.
kurban olduğum Allah'ım. La ilahe illallah, birden büyüyeceğim.
Hayırlı diyorum zaten, kapsıyor onu.
Muhammed Resulullah yerden koyacağım.
<laughs> Kapsıyor onu.
La ilahe illallah kabrime varanacağım. Muhammed Resulullah sıvalımı verenecek.
Ne?
İnşallah.
Konuştur eski.
Amin, amin.
Cenab-ı Allah'a kurban olayım. İmandan ayırmasın cümlesi.
Amin. Kaç tane çocuğun var? Çocuğun kaç tane?
Benim mi?
He he, senin.
Beş tane mi? <laughs> Yaş çok.
Maşallah, kafa güzel, güzel, yaş da güzel.
Yaş çok. Yaş 110'u geçtim.
110'u geçtin.
Ya 110'u geçtim ha.
Maşallah, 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 maşallah.
Cenab-ı Allah'a kurban olayım. Allah imandan ayırmasın.
Amin, amin, amin.
Cemil Muhammed'e kaç çocuğum var?
Kaç çocuk var kaç? Çocuk kaç tane? Say bakayım isimlerini.
5 tane. 5 tane.
İsimlerini say bakayım.
Yani iki de say bakayım.
He.
Şahin bir.
Şahin bir.
En süper Şahin.
Tamam. Başka?
Şahin bir.
İkinciye sen yardım et.
Dur.
Mürsel.
Mürsel 2.
İki. Celal.
3.
Sariye.
4.
Salise.
5.
Beş işte daha herhalde.
Gelinlerin kim? He.
Gelinlerim bir bakayım. Bir sayısı.
Kınalı mı?
3 sene. 3 mü 4? 4 gelinim.
<laughs> 3 oğlum var, 4 gelin nasıl oluyor?
Ha.
Birisinin bir açığı var herhalde. Birisinin fazlası var, fazlası var.
<laughs>
O da kusur ama iyi kusur. <laughs>
Gidiver oradan.
Bu neyin oluyor bu? Ünsal Bey neyin oluyor senin?
Bu mu?
He.
Bu torunum.
Torunun değil mi?
Ha.
Seviyor mu torununu?
Bunun mu?
He, seviyor musun torununu?
Benim için mi geldi? Yok.
Sana bakıyor mu? Sana bakıyor mu?
Bakıyorlar, hepsi de bakıyor.
Gelinler bakıyor, çocuklar bakıyor, torunlar bakıyor.
Allah hepsini de cennetin köşküne koysun.
Amin, amin.
Eyüp'ün savaş şefaatine mehrum koymasın Cenab-ı Allah'ım.
Amin.
Hayırlı ömür versin, hayırlı huzur versin. Aileleriyle, çocuklarıyla, hepsine de, cümlesine de.
Amin. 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 Allah razı olsun.
Çocuklar.
Çok sağ ol.
İstanbul'da da kızım vardı, 2 tane.
Bir şey yanında değil mi? Bir şey.
Amin.
Şeyim vardı, baktılar. Hepsi de baktı.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Yolculuk nasıl geçti? İstanbul'dan gelirken yolculuk nasıl geçti?
İstanbul'da
Yolculuk derim nasıl geçti gelirken?
çocuğumun adı kaçtı.
<laughs>
Kulağım işitti.
Bravo.
Can Haydar'ım, sen yerinde rahat uyu. Acım büyük Can Haydar'ım.
Evet sevgili dostlar, şu anda Aksu köyümüzde yarınki Köse Süleyman şehitlerini anma günü için kurbanımız kesildi. Genç hoca kardeşlerimiz zannedersem Aksu köylü olanlar var ve onların da misafirleri var aramızda. Öncelikle ev sahibi olarak Aksu köyünden hocama mikrofonu uzatıyoruz. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İstanbul'da ilim yapıyorsunuz.
İstanbul'da evet. Evet, çok şükür.
Nerede yapıyoruz hocam?
Bağcılar'da.
Bağcılar'da yapıyorsunuz. Yani aynı ilçedeyiz.
Evet.
Sizin sınırlarınızda başkanım.
Öyle mi? Kirazlı'da yapıyorsunuz.
Evet.
Kirazlı Kur'an kursunda mıyız?
Evet.
Evet, çok güzel. Allah razı olsun. Hemen arkadaşlarımızı tanıyalım.
Hayri Tek.
Siz nerelisiniz?
Kastamonu.
Kastamonu'sunuz. Nasıl buldunuz bizim Sivas Suşehri, Geminderesi, Aksu köyümüzü?
Güzel. Güzel.
Güzel buldunuz. İnsanları sıcak, dostane karşıladılar sizi.
Sıcak.
Peki, teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
O Aksu köyünden.
Murat Keleş, ben de bu şeydenim.
Ev sahibisiniz.
Evet. Ben de okuyorum aynı arkadaş gibi.
Arkadaşları okuyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlarla beraber böyle aldınız geldiniz. Ne güzel olmuş. Ne güzel olmuş. Kültür alışverişi. Evet hocam, sizi tanıyalım.
Mehmet Tatlı, Erzurumluyum. Burası çok güzel. Havası güzel, suyu güzel, insanlar güzel, her şey güzel.
Peki, teşekkür ederim. Yani bu kadar insanın, hocanın içinde Erzurum'un olmaması bir eksiklikti zaten.
Tabii.
Ben de Fatih Çetiner, Karslıyım.
Bayburtluyum deme hocam. Karslı çok güzel.
Güzel yerler.
Güzel yerler, güzel buldunuz. Peki, teşekkür ederiz. Hocam, sizi tanıyalım.
Halim Barış, Erzurumluyum. İşte güzel geziyoruz.
Geziyorsunuz. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Peki. Muhtarımızla beraber. Muhtarım nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Allah çok şükür iyi gidiyor.
Kimi?
Allah razı olsun hepinizden de.
Sizden de Allah razı olsun.
Biz sabah erken geldik, çalışmaya geldik.
Bunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ormandan namaza zor kavuştuk.
Amin, sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Özellikle Suşehri Belediye Başkanımıza, Geminderesi
Evet.
Karşılaşmadım ben köye alttan yukarı eğilip
Dernek Başkanımıza,
Teşekkür ederiz.
dolaştım.
Evet.
Abi zamana gittik.
Yasin abimize ve ekibimize
Evet.
Namaza biz ezan okunmuş ki namaza gittik.
hepinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah razı olsun bize bu şekilde yani desteklerinizden dolayı.
Siz de görüyoruz yoğun bir çalışma ekip arkadaşlarınızla beraber gayret ediyorsunuz.
Yarınki
Yarın Köse Dağı'da Köse Dağı şehitlerimizi anma günü programının etini, odununu, suyunu, pilavını, kazanını, her şeyini çıkarıyorsunuz akşamdan.
Şehitler Anma Günü için hazırlık.
İnşallah hazırladık, şimdi gidiyoruz.
Leyli leyli dinmez yaşım, Leyli leyli kandıra.
Hiç kalkma, rahatsız olma, hiç kalkma. Abla sen de kalkma, sen de otur.
Otur ağabeyin otur.
Otur ana, otur otur.
Abla oturur musun şurada? Şurada oturur musun?
Otur otur.
Sen şöyle otur otur.
Ayrılma amcadan bakalım.
Ayrılmıyorum zaten.
Madem bu yaşa kadar ayrılmadınız, bundan sonra ayrılmak size yakışmaz.
Hiç ayrılmıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ne var ne yok? Bugün mutlu gününüz. Komiserim gelmiş buraya. İstanbul'dan.
Geldiler, hep de geldiler, hep de boş.
Komşular geldiler. Sağlık sıhhati iyi.
Sağlık sıhhat hastayım işte.
Hastalık var biraz. Normaldir bu yaşta. Yaş kaç?
78.
78 maşallah. Allah'ım hayırlı uzun ömür versin. Sağlıklı, sıhhatli. Ablamla böyle yan yana bir ömür boyu durduğunuz gibi bugün de aynı şekilde duruyorsunuz maşallah. Abla sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür Allah'ıma. Ayaktayım ya, ondan iyi mutluluk yok.
Çok şükür. Şu anda sen hocama mı bakıyorsun, hocam sana mı bakıyor?
İkimiz birbirimize bakıyoruz.
Birbirinize bakıyorsunuz. Eşitlik devam ediyor.
Devam ediyoruz. Biz mutlu geldik, mutlu gidiyoruz.
Allah razı olsun. Yani yeni nesillere çok güzel örneksiniz.
Tabii. Allah razı olsun.
İstanbul'da çocuklar var, torunlarınız var. Onlara neler söylersiniz?
Hepsi. Abi çocuğun biri bu işte.
Evet, birisi var. Evet, peki çok.
Gerisi İmam Kartal'da biri. Biri Gazi Osman Paşa'da, biri Sultanbeyliği'nde.
Evet, evet. Annenizin, babanızın yanında ziyarete geldiniz.
Tabii anneyi babayı ziyarete geldik.
Evet.
Gayet mutlu olduk, onları gördük. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde.
Maşallah.
Köyümüzü gezdik, dolaştık.
Evet.
Beğendiniz mi koyu?
Hastaları ziyaret ettik.
Evet sevgili seyirciler. Camili köyündeyiz. Hemen Camili köyü sakinlerine hemen küçük bir röportaj yapacağız. Ondan sonra bundan sonraki köylere koşacağız acele. Şöyle bir kısa kendini tanıtalım ve köyde ne yapıyorsunuz? Nereden geldiniz?
Benim isim İhsan Çağlayan Artı, bir de Kıbrıs gazisiyim. Efendim köyde malum işte bildiğiniz gibi çiftçi köyü, tarımla uğraşırız.
Tarımla uğraşıyorsunuz. Hemen sağımızda başkanımız var.
Evet, Hüseyin abi.
Evet başkanımız Hüseyin abi.
Hüseyin Dursun, Camili Köylü. İstanbul'da Geminderesi Köyleri Dernek yönetimindeyim.
Muhasip, Maliye Bakanımız.
Muhasebeyim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Köyümüzü onurlandırdınız. Yaz sezonu, işte şenliklerimize geldik. Köse Süleyman Şehitler Anma Günü'ne geldik.
Başkanım hoş geldin.
Çok davar güttüm. Çok çobanlık yaptım.
Sesin de güzeldir.
He.
Söyle bir tane.
Yok, onu yapamam şimdi.
Vallahi neyse zorlama yok.
Yok vallahi. Almanya'da kaldım.
Almanya şirindir, gider gelmezsin.
Kel Aziz'le hemşeriydik bak.
Al şu kalemimi, mektup yazarsın.
Ağzına sağlık.
Evet.
Vallahi ne iyi.
Eskiden meşhur bir türküydü Almancılara. Siz orada, burada Almancı, orada yabancı.
Topal alıyorsa da muska yazdırsam da evlensem. Yoksa şansım kapalı ya.
Kapalı mı?
He vallahi.
Herhalde bekarlıktan bahsediyor.
Evet.
Vallahi burada
şöyle... Kameracı. Kaynanan bekar mı canım?
<laughs> Eskilerden anlat. Eskiden nasıldı? Ne vardı, ne yoktu onları anlat.
Eskiden yokluk vardı.
Evet.
Şimdi bolluk var. Herkesin geçimi güzel. Herkes refah içinde. Hükümetimiz zenginlemiş. Biz de ona göre biz de zenginlemiş. Her şey var. Yemek içmek bol, yaşantı bol. İhtiyaç hiçbir şey yok.
Yaşam güzel.
Bu köylü doğup büyümem. İstanbul'da oturuyorum. Buraya misafir olarak geliyorum. 2-3 ay ondan sonra İstanbul'a dönüyorum. Böyle günümüzü geçiriyoruz.
Türkü sen mi söylüyordun ya? Köyden daha güzeldi. Köyler tabii eskilere rağmen biraz daha tatlı.
Köyler
eskiden yol yoktu tabii, iz yoktu.
Köylerde yaşantı güzel. Fakat yolu da güzel, kendisi de güzel. Biraz <clears throat> maddi durumun iyi olacak. Yani emekli olacağım, paran gelecek, orada yaşayacaksın.
Sen de geçmiyor musun?
Tabii canım. Camili köylüyüz. Mustafa Yılmaz. Çiftçiliğiyle, malcılığıyla köyde yaşıyorum.
Sen köyde yaşıyorsun. Evet.
Bu kadar.
İstanbul'dan gelme o da.
Evet.
İstanbul'dan
buraya geri dönen ha.
Evet. İstanbul'da devamlı çalıştık.
He.
Harfiyetlerde neyde, sıvacılık yaptık, harfiyetlerde çalıştık. Şimdi de burada vakit geçiriyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hadi hoşça kal. Bir selam verelim dedik.
Bak gelin şeyler içinde öyle gelin.
Arkadaş.
Yıkılsın şu gurbet, yansın tükensin. Duysun feryadımı, insafa gelsin.
Diyor, şu anda Camili köyde imamımızla beraberiz. Hocam sizler öncelikle bir tanıyalım.
Ben Camili Köy imamı Dursun Seven. 7 yıldır burada görev yapıyorum.
Çok güzel maşallah.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Köyümüzde komşular iyiler, dayanışma nasıl oluyor aralarında, birlik, beraberlik?
Vallahi öyle bir sorun yok yani şimdi komşularımızdan Allah razı olsun. Yani biz memnunuz.
Aa, evet.
Herhangi bir sorun yok yani böyle.
Çok güzel, çok güzel.
Artan Elleriyle kırıldı kolum, ayrılık yanında nedir ki ölüm? Yar elde bana da günah değil mi?
87 yaşına gitmişim.
Maşallah, subhanallah. Maşallah. Allah'ım daha güzel, sağlıklı, sıhhatli ömür versin inşallah.
Amin, amin, amin. Sağ olun.
Bu eskiden bununla işte bunu buğday samanı buradan atıyorlardı. Buğday buradan çıkıyordu. Buğday ayıklıyordu yani içinde.
Evet sevgili dostlar. Şu anda Selimler köyümüzdeyiz. Aksu köyümüzde çekimleri tamamladık. Selimler köyümüze geçtik. Şu anda geldik Selimler köyündeki dostlara bakacağız. Şu anda ortalık çok sakin gözüküyor.
Sevgili dostlar, birilerini arıyoruz. Hemen bulduğumuz zaman geleyim hemen. Evet, koşuyoruz. Aha bir tane bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba, nasılsın amcam?
Merhaba.
Hoş geldin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz hoş geldik. Sizi arıyor sabahtan beri.
Bizi arıyorsanız biz de burada hazır bekliyoruz.
Bugünkü planımızda Selimler Köyü'ne geldik.
Hoş geldiniz.
Arıyoruz, arıyoruz vallahi. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, çok şükür.
Nerede bu millet?
Millet işte güçte bu saatte adam bulunur mu? 3-5 ihtiyar var, onlar da geldiler, namazdalar şu anda.
Hemen namazda hepsi.
Evet.
Başka kimse yok mu böyle bakacağımız, edeceğimiz, yakalayacağımız?
Şimdi yukarıda anca yakalarsan namazdan çıkanları yakalayacaksın.
Evet.
Hocayı mocayı öyle.
Tamam. Hemen şöyle bir koşu birilerini arayalım.
Bir ara bakalım, arada bakayım kimi bulacaksın. Yine dön dolan benim yanıma gel.
Oldu. Tamam, hadi görüşürüz.
Kokuyu takip ettik, geldik burada bulduk. Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah kamera verin oraya da şeyimiz
Hoş geldin abi.
Evet.
İstanbul'da mı? İstanbul'da oğlum var, kızlarım var.
Ben geçeceğim oraya mı geçemiyorum?
Geç. Geç, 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 geç.
Ya.
Dur. Ha şimdi onu bir kaldır, şunu bir kaldır.
Onu kaldırın bak.
Burada bir şey yok değil mi?
Cemalettin'i tanıyor.
Ha.
Cemalettin oğlum ha.
Ha öyle mi? Şöyle.
Cem oğlum, Mehmet oğlum, Hüseyin oğlum, Ayşe, Nezahat.
Ha.